Eşya bilmecenin ikinci bölümündeyiz. Yine Taha ile Kerem kapışıyor. İtemi hemen göstereyim size. Konuyu veriyorum. Yaratığı çağırma. Yani bir mob aslında.
Bu yaratık uçabiliyor mu?
Bu yaratık uçamıyor.
Bu yaratık bize saldırabiliyor mu?
Hayır.
Bu yaratık çiftleştirilebiliyor mu?
Evet, çiftleştirilebiliyor.
Hayır.
Çiftleştirilebiliyor.
Öldürdüğümüzde içinden bir besin çıkıyor mu?
Bir dakika. Düşüyormuş.
Çiftleştirebilmek için bir tahıl ürünü mü kullanmamız gerekiyor?
Evet.
Herhangi bir canlıyla etkileşime girebiliyor mu? Hem cinsi değil, ayrı.
Bildiğim kadarıyla yok.
Hmm.
Tohumla mı çiftleştiriyoruz?
Hayır.
Bu domuz mu?
Hayır.
Hoglin mi?
Hayır. Son canınıza geldiğimize göre ipucu vermek istiyorum.
Biliyor mu? Ha.
Bu hayvanın özel alanı var ve bu hayvan bildiğimiz bir hayvana benziyor.
Düşüneyim.
Panda mı? Panda mı?
<laughs> Şimdi o zaman benzer bir canlı var. Bunun bir varyasyonu olarak. Bu o zaman aa şey lan bu mantarlı inek mi?
Tebrik ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Tebrik ediyorum kurbağa. Lan oğlum, adamı niye öldürdün?